Ne işin var ki? Ya o tarafa.
İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine ticari taksilere ilişkin yeni genelge gönderilerek taksilere yönelik hijyen tedbirleri belirlendi. Genelgeye göre ticari taksi durakları ve ticari taksiler en az haftada bir kez düzenli aralıklarla temizlenecek, dezenfekte edilecek. 81 il valiliğine gönderilen ticari taksilere ilişkin yeni genelge kapsamında taksilere yönelik hijyen tedbirleri belirlendi. Alınan yeni tedbirlere göre ticari taksi durakları ve ticari taksi olarak kullanılan araçlar en az haftada bir kez olacak şekilde düzenli aralıklarla dezenfekte edilecek. Ticari taksi şoförleri kişisel hijyen kurallarına uygun şekilde hareket edecek ve aracın içinde mutlaka maske kullanacak. Ticari taksilerde gün içerisinde araca binen her müşterinin kullanımına yetecek ölçüde kişisel kullanıma uygun dezenfektan malzeme, ürün veya 80 derecelik kolonya bulundurulacak. Ticari taksi şoförleri taksiye bindiği anda dezenfektan ve kolonya kullanabileceği, kullanması gerektiği konusunda müşteriyi bilgilendirecek. Ticari taksilere aynı anda 3 kişiden fazla müşteri kabul edilmeyecek ve müşteriler ticari taksilere maskesiz binemeyecek.
Bu emekli 1000 liraya taklar var. Zaten biraz daha.